Merhaba, iyi haftalar. Yine bir tutulma dönemindeyiz. Akrep tutulmasını konuşacağız elbette ama tutulmaya giderken gökyüzü nasıl? Buna bakalım istedim haftaya başlarken. Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor olacak. Plüto ve Güneş'le tek kare dediğimiz gergin bir açı kalıbını oluşturuyorlar bugün. Hem tutulmanın yarattığı gerginlik hem de bu açı kalıbının tansiyonu duygusal gerilmelere neden olabilir ister istemez. Duyduğumuz haberler hoşumuza gitmese de, etrafımızda gelişen olaylardan çok hoşlanmasak da, hatta güç savaşları bizi yıpratsa da bununla baş etmeyi öğrenmemiz gerekecek. Bu arada eş zamanlı olarak Venüs-Mars uyumu açısı da var. Bu biraz değer yargılarımızla ilgili. Beğenilerimiz neler, hayatımıza neyi çekmek istiyoruz, bunu anlatmaya çalışacak bu ikili bize. Ve bu doğrultuda da davranışlarımıza yön vermemiz gerekecek elbette. Sonuçta şunu unutmayalım, her zaman kendi irademizle karar alıyoruz. Her ne kadar başımıza gelenlerden etrafımızdakileri sorumlu tutsak da sıklıkla veya nadiren aslında karar bizim. Hafta ortasında Ay Aslan Burcu'na ilerliyor olacak. O zaman da Güneş-Venüs kavuşumuna çok güzel bir ışın gönderecek, ışık gönderecek. Sekstil açıyla birbirleriyle konuşuyor olacaklar. Belki anlamaya başlarız bizi neyin mutlu ettiğini bu hizalanmada. Yanımızdakiler enerjimizi mi emiyor yoksa bize canlılık mı veriyor? Bizi besliyorlar mı, destekliyorlar mı? Bu açıdan önemli bu hizalanma. Yani aslında kiminle, nerede ve ne şekilde olmamız gerektiğine ışık tutuyor olacak. Belki bunu biraz gözden geçirebiliriz hafta ortası. Hafta sonuna doğru da Ay Başak Burcu'nda ilerlediğinde doğru yanlış, iyi kötü, faydalı zararlı ayrımına, analizine ihtiyaç duyacağız. Ne de olsa artık tutulma dönemi, bir şeyleri eliyoruz, bir şeylere karar veriyoruz. O yüzden böyle bir değerlendirme yapmak bizim için önemli. Ama Ay Mars-Neptün karesini de gene tek kareye çevirecek. Gergin bir açı kalıbını oluşturacak. Yani bu hafta bir anlamda ikilemler haftası da diyebiliriz. Bilgi kirliliği çok fazla yaşadığımız dönemde bu da bizim karar almamızı zorlaştırıyor. Fantazilerimiz, kuruntularımız algımızı mutlaka etkileyecektir. Bir yanda geçmişe özlem var, bir yanda bizi motive eden hayallerimiz var. Bu biraz kaybolmuşluk hissi verebilir. Bu çok doğal. Bu denklemin içinde Mars'ın gerilemesini de eklediğimiz zaman sanki hiç yol almıyormuşuz gibi gelebilir bize ama bu doğru değil. Arka planda gelişen pek çok şey var. Aslında yol alıyoruz ama bizim istediğimiz hızda değil. Beklentimiz biraz daha hemen şimdi olsuna yönelik olabilir. Bu hızda değil ama bir şekilde gelişen olaylar var arka planda.
Tutulma öncesi haftanın hem başı hem de sonu bizi ikilemde bırakacak olaylar var anlayacağınız. Biraz gergin bir hafta diyebiliriz. Önemli de bir ay Ekim ayı. Bu anlamda yaşadığımız her şeye neyi geride bırakıp nereye yol alacağımıza karar verme açısından önemli diye bakarsak belki duygusal dalgalanmalarımızla baş etmemiz daha kolay olabilir. Hepinize şimdiden iyi haftalar diliyorum. Tutulma kaydıyla tekrar bir araya geleceğiz.